Avukat Ahmet Çabukel, İYİ Parti Kahramanmaraş İl Başkanıyım.
Memnun oldum, memnun oldum abi.
Şöyle bir dolaşıyoruz, bir selam veriyoruz. Nasıl durumlar?
İyidir çok şükür. Kerem'le.
İşler nasıl?
Kerem'le şükür.
Emlak değil mi?
Evet, emlak, kuru yemiş ikisiyle de idare ediyoruz yan taraf.
Gayrimenkul danışmanlık. Öyle mi? Nasıl peki işler?
Çok şükür. Bugün de şükür.
Bura mı iyi, ora mı iyi?
Ya piyasalar iyi aslında da biraz millet abartıyor.
Nasıl?
Yani fiyatları e, ekonomi iyi yapmak için biraz faiz indirimi oldu. Millet faiz indirimini iki katı ev fiyatını arttırdı. Yani bizim milletimizde var bunun hepsi. Fırsatçıyız biz. Yani buna ben de dahil olmak üzere fırsatçılık var. Yani bir milyon olan ev iki ay önce veya bir ay önce bu ev bu ay nasıl bir buçuk milyon oluyor? Dolar mı arttı? Ona mı endeksli? Endeksli olsa bile ondan daha fazla oldu. Yani bir nevi de bizim insanlarımız bunu bu hale getiriyor.
Maliyetlerin artmasının bir etkisi yok mu diyorsun?
Var, sıkıntı değil ki. Bu bir ay önceki maliyetle şu anki maliyet aynı. Ama bu oranların açıklanmasından sonra milletimiz benim evim, misal veriyorum, içeriğini de bilmiyor. Cahil bir toplumuz ama içeriğini de bilmediği halde sıfır doksan dokuz sıfır evlere bir açıklama yapıldı. İkinci evde, ikinci eldeki evdekiler fiyatları da yüz bin lira, iki yüz bin lira, üç yüz bin lira arttırdı.
Demek ki doğru mu acaba? Bu doğru muydu paket, o açıklanan paket?
Neyi? Ya şimdi bunu açıklanması milletin bir şeylere sahip olması. Ev alamayanların, e, tek hiç evi olmayanların bir ev almasıydı. Onun da önüne maalesef insanoğlu olarak biz geçtik.
Ya şimdi tabii e, bu paket ne zaman açıklandı?
Ya ayın onuna mı açıklandı? Ne açıklandı?
Neredeyse bir ay oldu.
Yani aşağı yukarı.
Bir ayda dolar iki T L değer kay- kazandı bizim Türk lirası karşısında.
Evet. Aynen. Aynen.
Tabii inşaatçılar da diyor ki, biz müteahhitlere de tabii gidiyoruz. Abi diyor, günlük zam geliyor diyor, günlük.
Tamam, doğrudur.
Aldığımız bütün malzemelere günlük zam geliyor diyor.
Doğrudur.
Otomatikman biz eve sıfır eve zam yapmak zorunda kalıyoruz.
Abi bu da bizim elimizde.
Bizden ev almak isteyen, bizden ev almak isteyenler de diyor kendi evini satıyorlar. Mecbur adam da diyor zamı satmak zorunda diyor.
Tamam.
Yani bunun hepsi böyle bir e, silsile halinde devam ediyormuş.
Abi, Ahmet abiciğim, bu da bizim elimizde.
Öyle anlatıyorlar.
Ben pazarcıklıyım.
Tamam.
K Ç S'nin, Çimko'nun, e, Antep'teki o Konukoğlu'nun fabrikasının arazilerini biz verdik.
Hı hı.
Dağa verdik ya. Çimentonun ham maddesi dağ. Bu da mı dolara bağlı? Ham maddeyi oradan üretiyor, aşağıda fabrikadan çimento olarak çıkartıyor.
Kömür mü yakıyor orası, elektrik mi yakıyor, ne yakıyor?
Kömür yakıyor.
Doğalgaz. Kömür mü?
Kömür yakıyor.
Kömürde fiyat artışı var mı acaba?
Tamam da ham maddeye dayanıklı bunu arttırıyorlar. Kömürün hepsi bu kadar etki olmaz ki. iki yüz lira olan e, betonun metreküpü bugün dokuz yüz altmış milyon. Hadi bu artsın da kömür oranıyla yüzde yüz artsın, yüzde yüz elli artsın. Bugün beş yüz milyon olması lazım. Ama ne yapıyor? Şey yok.
E, buğday niye üç kattan fazla artmış?
Ya buğday da arttı illa. Ya şimdi ben şöyle, siz bana sorursanız soru yanlış şey.
Yok şöyle şöyle.
Ben hani e, bir si-, e, siyasetin sunucusu veya onun koruyucusu veya savunucusu değilim.
Şimdi şu anlamda soruyorum. Şu anlamda yirmi yıldır yirmi yıldır bizim milletimiz fırsatçı değil de son iki yıldır mı fırsatçı?
Şimdi şunu söylüyorum.
Öyle bakmak, biraz öyle bakmak lazım.
Ya biraz dışa bağımlı bir ülkeyiz biz.
İşte bunları
Yani bu buğday olsun, pamuk olsun, mesela birkaç tane tekstil fabrikasındaki abilerimiz de var. Fabrika sahibi. Onlarla da konuşuyoruz. Şu anda onlar da pamuk e, sıkıntısının olduğunu, fabrikaların bayramdan sonra bir iki ay kapalı tutacağını belirttiler. E, bu da pamukla alakalı bir durum. Biliyorsunuz ipliğin ana maddesi pamuk. E, bu da yarın bir gün diyecek ki ben de pamuk bulamıyorum. Pamuğun şeyi yok diyecek.
Yani domino taşı etkisi devam ediyor. Domino taşı etkisini tetikleyen unsurlar var.
Kesinlikle.
Ee, bu ülkede, bu şehirde e, pamuk ne kadar üretildi sen daha iyi bilirsin abi.
Kesinlikle.
pamuk çok azaldı. Ekim alanı çok azaldı. Birkaç sene para etmedi ama şimdi çok iyi para ediyor.
Evet.
Ama ekim alanı şimdi bir kültürdür tarım başkanım. Kültürü kaybedersek çiftçiliği kimse yapmaz.
Evet.
Çiftçinin çocuğu o kültürle, o tarım kültürle yetişirse çiftçiliğe devam eder.
Evet.
Biz yüzde kırktan tarım nüfusumuzu yüzde sekize indirdik.
Evet.
Ne yaptık? Sanayileşme değil, gettolaşmaya gitti.
Kesinlikle.
Tarım alanlarımızın ekilememesi problemi bir tarafa ama girdiler üç kat, dört kat, beş kat artmış.
Kesinlikle. Evet.
Bakın
Hocam Zira, Ziraat Mühendisleri Başkanıydı.
Evet. Evet.
e, Toprak Mahsulleri Ofisi geçen yıl arpaya bin yedi yüz elli lira fiyat açıkladı bir tonla. Bu yıl altı bin lira açıklandı. Artış, devletin resmi açıkladığı artış yüzde üç yüz kırk beş.
Buğdaya da yedi bin elli. Evet.
Bakın bu da arpa. Şimdi mesela siz emlakçılık yapıyorsunuz. Komisyon aldınız diyelim. Dolarla mı aldınız diyerek sizi suçlayamayız. E siz de çıkıp para harcayacaksınız. Çocuğunuza oyuncak alacaksınız, kitap alacaksınız, defter alacaksınız, arabanıza mazot alacaksınız. Yani berbere bakarsak o zaman sermayesi bir makas, bir tarak. Ama öyle değerlendirmemek lazım. O adam da ev geçindiriyor. O insan da yaşıyor yani.
Kesinlikle.
Yani yirmi yıldır fırsatçılık yoktu da bugün mü oldu? Şimdi son geldiğimizde pamuk yoksa, buğday yoksa, mazot yoksa, arpa yoksa, enerjide dışa bağımlıysak bir şeyler demek yanlış yapılmış yani.
Evet.
Yani ben başka bir şey söyleyeyim size.
Yani domino taşı etkisi.
Diyelim ki sorunları bulduk, tespit ettik.
Evet.
Çözeceklerini de söylüyorlar. Biz çözeriz diyorlar. Nasıl çözeceklerini de söylüyorlar.
Yok.
Ya da niye çözmüyorlar?
Nebati ile bu iş olur mu? Başka bir soru daha.
Ya şimdi şöyle.
Ya da ya da niye çözmüyorlar? Yani e, hayır, niye çözmüyorlar yani?
Her şey yerlerinde. Seçim mi bekliyor? Muhalefet partileri seçim mi bekliyorlar?
Şimdi ben e, peki böyle bir şeyi size sorayım. Siz geldiğinizde nasıl bir çözüm sunmayı düşünüyorsunuz?
Biz işte bunun cevabını vereyim mi size? Demin arkadaşımız dedi ki yurt dışına gitmeyi düşünüyorum dedi.
Nasıl sunmayı düşünüyorsunuz?
Başka bir esnaf arkadaşımız.
Evet.
Bilge Vural diye bir profesör.
Şurası İsmail'dir o.
Daha ileride. Bilmiyorum kim olduğunu.
<laughs> O.
Ben, ben adını tanı, ben tanımıyorum.
Evet.
Bir yıldır Meral Hanım'ın davet ettiği geldi Bilge Vural diye bir genel başkan yardımcısı var.
Evet.
Wharton School Economics'te dünyanın üç tane kürsüsünden bir tanesinin başkanıydı.
Evet.
O adam konforunu bıraktı, Türkiye'ye geldi. Vatanı, memleket için bıraktı geldi. Ümit Özdağ diye bir profesörümüze. Sözümüz bir yılda enflasyon tek haneliğe düşürmek.
Nasıl?
Nasıl? Bir kere enflasyonu düşürmek için ne yapmamız gerekiyorsa. İsraf en başta. Bak çok net söylüyorum. En başta. Bu saltanat sizce doğru mu?
Basit işler aslında. Çok böyle absürt şeylere gerek yok.
Tamam, değil.
Bu saltanat doğru. İki.
Değil.
İki. Bu köprü geçiş yolları sizce pahalıya mal edilmemiş mi?
Pahalıya mal edildi ve halka mal edildi.
Mesela şimdi soruyorum, yani ben yapsam üç lira yapacaksam, başkası yapınca üç yüz liraya yapılmışsa devlet yüzde doksan sekiz yanılır mı maliyet hesaplarken?
Evet. Yanılır tabii yani.
Maalesef bunların hepsi e, inanılmaz açıklar.
Hayır, şimdi şöyle bir şey var. İsim ne sizin?
Ziya Dumlupınar.
Ziya Bey. Ee, çok güzel söylüyorsunuz. Zaten bu kırk dokuz yıldan verilecek verildi, verilen bir şey. İptal mi edeceksiniz?
Evet.
Çok net. Yasaya aykırı. Hesaplamalar yanlış.
Peki onun maliyetini nasıl devlet karşılayacak?
Neyin maliyetini? Zaten ödemişiz.
Onların ödediği...
Şu, ben size bir şey söyleyeyim, zaten ödemişiz.
Zaten ödenmiş şu an. Şimdi ben hukukçuyum, ben avukatım.
Evet.
Zaten ödenmiş.
Evet.
Şimdi e, bir sürü ihaleye giriliyor. Hepsini de izliyoruz, hepsini görüyoruz. Şimdi ihalede bir şartname vardır. O şartnameye göre bu iş alınır, yapılır. Şartnamelerde ihaleler açık yapılır. E, doğrudan temin yolu ihale olmaz.
Evet.
Bir kere ihale usulleri hukuka aykırı.
Evet.
İkincisi e, verilen sözler geleceğe yönelik sözler veremezsin devlet olarak.
Evet.
Tamam mı? Devlet olarak geleceğe yönelik sözler veremezsin.
Ya verilse bile planlı olarak verilmesi lazım.
Veremezsin. Veremezsin.
Devletlerin, milletlerin planları vardır.
Bir de bir de bir de ma bir de
on yıllık, yirmi yıllık,
Tabii.
maliyetin maliyetin çok üstüne yapamazsın.
elli yıllık, kırk yıllık planları vardır.
Bu üçüncü köprüde üçüncü yaptık üçüncü köprü fiyatına on tane üçüncü köprü yapılıyor.
Ya üçüncü köprüye başlı başına biz karşıyız zaten.
Örnek veriyorum.
Niye karşıyız?
Yok ka karşı.
Şu anda karşıyız. Ya e, mesela ben devletin şahsi olarak kendi görüşüm şudur. Mesela devlet şu andaki ekonomik krizde böyle bir durum olduğunda misal veriyorum. Biraz e, en azından bu ihaleler olsun, şunlar olsun bir durdurma yapılabilir. Yani hali hazırda senin ülkende bir ekonomik kriz varken bunu e, sürekli daha da ileriye götürmenin bir anlamı yok. Durdur, tamam planlarını yap. İleriye dönük bunu yapmayı düşünüyorsan yine yap. Sıkıntı değil ama hani derler ya deve bir pula oğlum para yok, deve bin pula Katar'ı çevir dediği gibi.
Aynen, aynen.
Ülkemizi bir düzeltelim.
Aynen.
Reform şeyi, e, enflasyonu bir düzeltelim. Yani e, belki tamam e, dış güçler, iç güçler var.
İsrafa geldin aslında sen şimdi. İs İsrafa gel.
Bunların hepsi var ama bunları biraz tut, tuttuğumuz zaman, biraz e, tasarruf ettiğimiz zaman inanın oradaki paralarla bunları düzelteceğim.
<laughs>
Ben e, buna dediğiniz gibi o yüzden hemfikiriz. Niye hemfikiriz? Çünkü en azından herkes bir e, yönettiği bir e, alan var. Misal veriyorum. Benim için iş yeri ve evimdir.
Tabii ki.
Sizin için atıyorum e, hukukçuysanız büronuzdur veyahut da İ, e, İYİ Parti İl Başkanım diyorsunuz, yönetiminizdir. Mesela sizin de atıyorum giderleriniz fazla olduğunda diyeceksiniz ki ya nedir? İşte herkes yemeğini evde yesin veyahut da başka bir şey yapsın. Veyahut da herkes üç dört araba veya yirmi araba bir yere çıkmayalım da on araba çıkalım. Yani sonuçta e, tasarruf tasarruftur.
Bu tedbirlerin aldığını görüyor musunuz?
Maalesef, maalesef.
İşte mesele bu.
Bütün tedbirleri alacağız.
Mesele bu.
Birlikte başaracağız kardeşim.
Mesele.
<laughs> İnşallah.
Tamam mı?
Hakkımız hayırlı olsun.
Ee, inşallah.
Ahmet abicim beş dakika özel bir müsaademiz var mı?
Hocam o zaman siz devam edin.
De, tamam, tamam.
Siz devam